Pakistan ve Hindistan arasındaki husumet ortada. Sınır hudutları konusunda iki ülke arasında ciddi anlaşmazlıklar var. Bu anlaşmazlıkların zaman zaman çatışmaya dönüştüğünü de tanık olduk. Şimdi her iki ülke de bir şekilde nükleer silahlara sahipler. Hindistan'da, Pakistan'da birbirlerine karşı bir güç olarak kullanmaya çalışıyorlar. Şimdi Hindistan bir hamle yapmış ve bir şekilde Kremlin'den S dört yüz hava savunma sistemleri almıştı. Ama Amerika buna ses çıkarmamış, Senato hiçbir yaptırım uygulanmasına gerek görmemişti. Oysa Türkiye'ye tam tersi yaptırımlar uygulanmıştı. Bu ayrı bir e, fasıl. Onu bir kapayalım ama biz Pakistan, Hindistan arasındaki silahlanmanın Türkiye boyutuna bir bakalım. Şimdi S dört yüzlere sahip olunca bu Pakistan'ı rahatsız ediyor tabii. Pakistan, Hindistan'ın bu yeni silahlanma modeline karşı hava savunma sistemi anlamında yeni alternatifler arıyor. Bazı beyinler de, stratejistler de bu alternatiflere yönelik Pakistan'a öneriler sunuyorlar. Önerilerde Türk SİHA'larını işaret ediyorlar. Şimdi Uluslararası Kriz Grubu adına çalışan gazeteci Farzana Shah, The Eurasian Times'a yaptığı açıklamada Hindistan'ın S dört yüzleri Pakistan sınırına konuşlandıracak olmasını değerlendiriyor. Şimdi Eurasian'daki bu değerlendirme yalnız genel hatlarıyla Pakistan ve Hindistan'ın ordu envanterleri ve silah güçlerini de karşılaştırıyor. Ben o detayları size aktarmadım. Sadece e, Türk SİHA'larla ilgili bölümü veriyorum. Diyor ki İslamabad yönetiminin bu kapsamda, Pakistan'ın bu kapsamda Türkiye'den Bayraktar T B iki İHA satın almayı düşünmeli. Bu önemli bir seçenek. Madem Hindistan kendisini S dört yüz hava savunma sistemleriyle güçlendirdi, o halde Türkiye'nin de T B iki İHA ve SİHA'larını alması gerekir diyor. Pakistan S dört yüzlere karşı yerli İHA'larının yanı sıra kendine çok sayıda savaş alanında kanıtlamış Bayraktar T B ikileri satın almalı. Kendisinin envanterinde var Pakistan'ın ama hayır, kendisini birçok savaşta e, kanıtlamış, başarısını göstermiş T B iki sihalar tercih edilmeli diyor. Böyle bir öneri veriyor. Peki bunu neye göre söylüyor? Şimdi T B iki Bayraktarlar Libya'da Pantsir hava savunma sistemlerini yerle yeksan etmişti. Rus yapımı alçak irtifa hava savunma sistemi. Suriye'de de bayağı bir bütün neredeyse Pantsir rampaları vurmuştu T B iki Bayraktar. Bu Rusya'yı çok rahatsız etmişti. Putin talimat vermiş ve bu Pantsir'ların güncellenmesini istemişti. Şu anda orada silah tasarımcıları, mühendisler çalışıyorlar. Ama Pantsir'ların bayraktarlara karşı yetersiz kaldığı ortada. Söz konusu analizde S dört yüzlerin bile Bayraktar T B ikiler karşısında çaresiz kalabileceği vurgulanıyor. O açıdan da bir şekilde Pakistan bu silahları almaya yönelebilir diyerek de öneriler vermiş. Bu arada Pakistan biliyorsunuz bir atak helikopteri alacaktı Türkiye'den. İşte bu helikopterin motorunun Amerika'dan gönderilmesi, işte yaşanan CAATSA yaptırımları nedeniyle bu e, anlaşmanın askıya alındığı e, açıklanmıştı. Hatta bu açıklamayı Pakistanlı bir Tuğgeneral ifade etmişti. Türkiye'den yalanlama geldi.
O da görüşmelerin hala devam ettiği belirtiliyor. Yani Pakistan'la bir atak helikopterleri mevzusu da var tabii. Kimilerine göre bu anlaşma iptal oldu, kimilerine göre hala aslında süreç devam ediyor. Fakat dediğim gibi Pakistan'ın zaten Türkiye ile askeri alanda e, alışveriş halinde bulunduğunu görmekteyiz. Hindistan'da söz konusu e, yaşanan bu gerilim ve analizçiler de Türkiye'ye T B iki Bayraktar'ı öneriyor. Daha doğrusu Farzana Saha böyle bir öneride bulunmuş. Devam ediyoruz.